Dua, samimi dua çok önemlidir.
İçten gelen.
Evet, samimi dua edilmesi lazım. İnsanlar dua ederken genellikle hemen ihtiyaçlarına yönelik dua ediyorlar. İşte iş için, sağlığı için, evet kendi ihtiyaçları olan şey için.
Genelde zorda kaldıkça.
Halbuki dua da birinci derecede üstüne duracak şey Allah'la yakın bağlantıdır. Ya Rabbi diyecek şahıs, kişi kim dua ediyorsa, sana derin bir muhabbet ver bana. Derin bir sevgi ver, derin iman ver ve çok keskin bağlantı sağla. Yani seni hiç unutmayayım. Rüyamda da unutmayayım, uyanıkken de unutmayayım. Sürekli bağlantı halinde olayım ve her şeyde, her şeyi senin yaptırdığını bileyim. Bana bunu unutturma ya Rabbi demesi lazım. Ve senden hakkıyla korkuyum, seni hakkıyla seveyim, şanını ve kadrini, yani yüceliğini, gücünü hakkıyla takdir etme gücü ver bana diyecek. Mümin.
Evet.
Çünkü Allah hakkıyla takdir edilmesi gerekirken insanlar Allah hakkıyla takdir edemiyorlar. Allah ayette bunu belirtiyor. Onlar diyor değil mi? Allah'ın şanını hakkıyla takdir edemediler diyor. Yani mesela bir örnek vereyim. Atom çok küçük diyoruz. Mesela elektron onun bir parçası diyoruz. Elektronun içerisinde mesela bütün bizim şu evrenimiz, içinde bulunduğumuz evren bir elektronun içinde olabilir şu an. Yani mesela cennette bir ağacın yaprağının içindeki bir elektronun içinde şu an bütün evren olabilir. Yani Allah'ın şanının büyüklüğünü anlatmak için bunu örnek olarak veriyorum.
Evet.
Yani çok geniş ufuklu düşünmek lazım.